Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki 2 litrelik kısmını önce 4 parçaya sonra 5 parça onu o 4'e bölmüş. Bunu bir ne gerek var be? Ben alıyorum şişeyi şöyle 2'ye bölüyorum abicim. Ah tamam, bu kadar yeter. Ortaya 2 tane şöyle şekil çıktı. Buraya 35 derece diyoruz. Buraya da 190 derece diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bu şekli ben birazcık orta parmağa benzettim. Baş parmaktan itibaren saydığımızda orta parmak bizim 3. parmağımız değil mi? Evet. Abicim buraya çizdiğim diagonal çizgiyi kesir çizgisi olarak düşünürsek buraya 2 denk geldiğine göre buraya da o zaman 3 denk gelecek. O zaman bizim kesrimiz kaç? 2 bölü 3. Şıklarda var mı? Yok. Allah kahretmesin. <laughs> O zaman üst parçanın açısına 35 dediğimize göre üst payımız 35, paydamız da 190 olacak. Şıklarda tabii ki bu da yok. O zaman ne yapıyoruz? 5 ile 3'ü topladığımızda 8 oluyor. 9, 1 ve 0'ı topladığımızda 10 oluyor. 10'un 1'ini ve 0'ını topladığımızda da 1 oluyor. 8 bölü 1 de bize 4 bölü 5'i versin hadi. Aşağıdaki 16 eş parçadan oluşan şekilde pembe renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranını. Şimdi oranı moranı boş ver abicim. Ben buraya bir tane boyacı çiziyorum, tamam mı? Boyacımızın kafasında şöyle şapkası var, yüzü var. Böyle hafif dombilik bir karakter olsun. Ayakları da böyle, kovası da buradaymış, fırçası da şöyle elindeymiş. Aa, yanlışlıkla matkap çizdim. Neyse tamam, elinde matkap varmış, tamam mı? Boyacımız buradaki beyaz renkleri elindeki matkapla aynı renge boyamak istiyor. O zaman buradan biz bu rengin aynısını alıyoruz. Boya fırçasından bir nevi aynı renge boyayıp adama yardım ediyoruz. Sürpriz. Tabi boyacı buna seviniyor. Hem bu arada dur, kovanın etrafında aynı renkte boya varmış gibi yapayım da <laughs> gerçekçi olsun. <laughs> Boyacı buna başlangıçta seviniyor. Benim iş yapmama hiç gerek kalmadı diye mutlu oluyor. Adamı sevindirdik. Tabi bahşiş veremeyeceğiz maalesef. Ama onun dışında niye benim işimi sen yapıyorsun? Ben boşu boşuna mı çalışıyorum dedikten sonra bir anda aslında orijinalde kendisinin mutsuz olduğunu görüyoruz. Mutsuzluk da bir anda öfkeye dönüşüyor ve bir anda matkaplı boyacı bize karşı düşman oluyor. Tam bana karşı elindeki matkapla saldırıya doğru geliyorken benim buraya doğru uyguladığım boya akıp boyacının ayağına geliyor. Boyacı benim buraya sürdüğüm boyanın akan kısmına basıp düşüyor. Matkap karnına saplanıyor ve boyacı ölüyor. Boyacı öldükten sonra onun kanıyla buradaki boyanın kanları birleşince ortaya güzel bir renk şöleni çıkıyor abicim. Abicim buradaki renk neydi? Pembeydi. Pembenin P'sini alıyoruz. Bu ne? Kan. Kanın rengi ne? Kırmızı. Buradan K'yi alıyoruz. Aynı zamanda kan RH olarak geçtiği için bir de buradan RH alıyoruz abicim. Bundan sonra boyacının kanı akmaya devam ediyor. RH, RH'ı çeker. Burayı çekiyoruz. RH yazısı siliniyor. Akabinde buraya doğru da kan akmaya devam ederken kan alıyor, dönüyor, dolaşıyor falan. Burada böyle K harfini bir nevi B harfini çeviriyor. Abicim o zaman burası PB olmadı mı? PB elementlerde neydi? Kurşundu değil mi? Sonra ben kurşunu görünce aklıma kurşunsuz benzin geldi. Şu anda herhangi bir sitede fiyatı Ankara'da 5.98 olarak geçiyor. Abicim 5.98'e burada en yakın olan şık ne? Tabii ki de 5'in ta kendisi. Şuradan 5'i işaretliyoruz. <laughs> İnternet üzerinden yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turuna 1 milyon yarışmacı katılıyor. Şimdi yarışmacı sayısı çok fazla. Ben buradan zamanında olduğu gibi 6-0'ı atıyorum. Geriye sadece bir tane yarışmacı kaldı. <laughs> Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların 5'te 1'i eleniyor ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Şimdi abi burada 5'te 1'i eleniyorsa otomatikman bir nevi geriye kalan bir tane yarışmacı var. O elenmiş oluyor değil mi abi? O zaman geriye kalan yarışmacı diye de bir şey olmadığına göre, yani özetle yarışmacı diye bir şey olmadığına göre 6. turun sonunda kalan yarışmacı sayısı diye de bir şey yok. Çünkü artık elimizde yarışmacı yok. Abicim o zaman bize içinde 0 geçen bir tane şık lazım. Buradaki şıkların arasında içinde 0 geçen bir tek bu var. Buradaki 2 ve 2 birbirini götürdü. Geriye 0 kaldı. Cevap C şıkkı. <laughs> Aşağıdaki kutuların içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildi. Tüm eşitleri. Şimdi soruyu boş ver abicim. Burada bütün sıra sayılar aslında bunlar rakam olmuyor mu ya? Neyse işte. Bunları dizmiş buraya ve 8 diye 8'e bir nevi dışlarmış gibi bağlaç sonrasında kullanmışlar. Bu çok büyük bir ayıp. 8'e olan günahınız nedir? 8'den ne istiyorsunuz lan? Zonguldak mı bu? Niye bunu ayırıyorsunuz? <laughs> 8 rakamı yalnız ve yeknesak yaşama dayanamayıp ölüyor. Öldükten sonra yere yığılınca sonsuzluk işareti ortaya çıkıyor. Abicim bir nevi teknik ve riyazi olarak bu sonsuzluğun içerisinde buradaki bütün rakamları ve sayıları bulabilir miyiz? Evet bulabiliriz. O zaman cevap A. Çünkü A rakam veya sayı değil. <laughs> İçinde bir A doğal sayısı. A gene A geldi karşımıza ya. A bu aralar popüler oldu ha. Keşke 8 de popüler olsaydı ya. Yazık zavallı öldü gitti ya. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu N kenarlı bir çokgen sembolünün değeri A bölü N kesrinin ondalık gösteriminin tam kısmına eşitmiş. Allah belanızı kaldırsın ya. Böyle bir şeyin eşitliğinden, özdeşliğinden bize ne arkadaş, bize ne? A bölü N'yi yazdıktan sonra küçük N'yi biraz daha büyük yaptığımızda bir nevi büyük A ile benzerlik gösterdiğini fark ediyorsunuz değil mi? O zaman biz bu kesir çizgisini küçültüp bu küçük n'nin ortasına yerleştirirsek ortaya iki tane A çıkmıyor mu? A evet. O zaman burada iki tane A var. Ortada kesir çizgisi yok. <laughs> Elimizde böyle bir şey var. Uzun uğraşlar sonrasında büyük A'nın ve küçük N'nin aslında bir kardeş olduğunu bugün keşfettik. A burada da örnek vermişler. Mesela 6 eşittir 9 eşittir 2 demişler. Bazı geometrik şekillerin içine sokarak böyle bir şey göstermişler. Abicim 6'yı çevirdiğimizde veya 9'u çevirdiğimizde ters bir şekilde diğeriyle aynı olmuyor mu? Yani 6'yı çevirdiğimizde 9'a benziyor, 9 9. 9'u ters çevirdiğimizde 6'ya benziyor, 6 6. Yani aslında 6'lar ve 9'lar da birbiriyle kardeşmiş. Abicim aynı zamanda bu kesri ters çevirdiğimizde N bölü A olmuyor mu? N ve A'yı yan yana koyduğumuzda Na olmuyor mu? Na sodyum demek değil miydi? Sodyumun atom numarası 11 değil miydi? E abicim demek ki bu iki tane bir de kardeşmiş. <laughs> Yeter oğlum lan. Arama programına döndük lan. Abicim bize A artı B toplamı kaçtır diyor. Ya Allah bilir, A ve B harfleri bile birbiriyle bir şekilde kardeştir, dosttur, aynıdır, bir bütündür, entegredir. O zaman kardeşlerin arasında hiç böyle farklılık olur mu? Bunların hepsi birdir, bütündür, ayrılmaz. O zaman cevap 6. X, Y ve Z pozitif tam sayılar olmak üzere X eksi Z bölü Y X'e eşitmiş. Abicim X tek sayıymış yani bekarmış, Y çift sayıymış yani evliymiş ya çiftmiş yani bir nevi o anlamda he. Ondan sonra X çift sayıysa Z de çift sayıymış. X ondan sonra bekarken bir an çift olmuş. Demek ki bu da artık evli bir insan. Z de demek ki çiftmiş, evliymiş. Y tek sayılmış. Y boşandı abi şu anda. X hala çiftmiş. Şu anda elimizde Y'nin boşandığına dair bir argüman var. Aha nah da burada. X buradaki sırayla gittiğimizde aritmetik olaraktan burada Roma rakamlarıyla burada tekrardan evlendiğini gördük. Akabinde burada X eksi Z, yani X boşanmış Z'den. Demek ki X Z ile evlenmiş burada. O yüzden Z'nin evliliği de bastırıla bastırıla falan söyleniyordu. Y de demek ki bir şekilde bunlardan ayrılmış. Bölüyü de buraya bağlayabiliriz. Hepsi X'e eşitmiş. Yani cevap X ne şey. Of Allah kahretsin. <laughs> Abicim işte sırayla gittiğimizde X bekarken evli oldu. Y evliyken bekar oldu. Z sürekli evli oldu. Mevzu bu. X ile Z boşandı. Bunlar zaten evliymiş. Akabinde Y'nin de bu olaydan tamamen neredeyse ayrı olduğunu falan görebiliriz. Onun dışında bunların hepsi de X'e eşitmiş. Yani bu olayların neredeyse birçoğu X'in başının altından çıkıyor. X odaklanmamız gereken karaktermiş demek. Birçok işin X yüzünden gerçekleştiğini öğrenen Z tekrardan X ile boşanıyor ve X tekrar bekar kalıyor. Artık demek ki X'imiz yalnızmış. X yalnız birisi. Yani cevap yalnız bir. <laughs> Aşağıdaki şekilde birbiriyle dik kesişen her bir kenarı doğrusal olan bir ana caddede ara sokak arasında bahçe, elma, armut, ceviz, ağaç, konum 3 nokta göstermek fiili. Evet. Burada bir anda bir botanik bir dünyaya girdik. Elmadır, armuttur, cevizdir. Ne ara böyle oldu hiç anlamıyorum. Abicim burası bir nevi 4 yol değil mi? O zaman buraya kocaman bir 4 rakamını çizelim. İlla ki işimize yarayacak. Bahçede elma, armut ve ceviz ağaçları varmış. 3 nokta gösterilmiş. Bu 3 tane nokta aslında bu Bu noktalar aslında elma olabilir mi? Çünkü gökten 3 elma düşmüş. Ondan sonra buradaki yeşillik araziden bir tane böyle kızgın canavar gibi bir ayı gelmiş. Niye? Çünkü armudun iyisini arılar yer. Al sana bağlantı. Akabinde buraya ismi Çetin olan bir arkadaş geliyor ve buradaki bütün cevizleri çalmaya çalışıyor. Hiçbir şekilde hiç kimseye karşı da yenilmiyor. Çünkü kendisi çok çetin ceviz bir insandır. Al sana bağlantı. <laughs> Buradaki 3 tane elmayı gören Isaac Newton peki sessiz kalır mı hiç? Kalmaz. Adamın kafasına bir tane elma düştü. Dünya değişti. 3 tane elma ile kim bilir neler yapar. Abicim burada da 3 tane araba var. Demek ki arabalardan bir tanesi Isaac Newton'a ait, bir tanesi ayıya ait, bir tanesi de Çetin'e aitmiş. Bahçedeki ağaçlardan ana caddeye en yakın olanı elmaymış. Ana cadde burası. Yani bu elmaymış ama fark etmez. Bunlar zaten ağaç değildi. Bunlar elmaydı. Yani bunların hepsini elma olarak düşünürsek ve ayının elma ile alakası olmayacağına göre, aynı zamanda Çetin'in de elma ile alakası olmayacağına göre burada üstün basan, baskı altında kalan, olumlu anlamda baskı altında kalan Isaac Newton'un ta kendisi. Demek ki şıklardaki sıralama elma ile başlayanlar olacak. Yani cevap D veya E olabilir. Aynı zamanda en uzak olanı ise armut ağacıymış. Yani bu armut ağacıymış diyeceğim de bunların hepsi elmaydı zaten. Yani ayı kendisine yakın olan da elma, kendisine uzak olan da elma. Peki ben burada armut yoksa ne bok yemeye geldim deyip sinirleniyor, ayı siktirip gidiyor. Ya abicim ayıyla bağlantılı olan meyvemiz neydi? Armuttu. O zaman armut sonda yer alacak. Anında sonda yer alıyor. O zaman çetin ceviz çetin de direkt zırt diye ortaya yerleştiğine göre cevabımız gururla, haysiyetle E şıkkının ta kendisi oluyor. Bizzat kendisi. <laughs> Tebrik ediyorum. <laughs> A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde FG fonksiyonlarını şimdi siktir et. Buraya A ve B'nin büyük versiyonunu yazdık. Şimdi bu B'yi bir nota olarak düşünürsek, bu A'yı da nota olarak düşünürsek sanki bu boynu bükülmüş bir notaya benzemiyor mu? Evet benziyor. O zaman ta sorunun başında Emel'in içtiği su şişesindeki suyu alıyoruz. O şişenin içindeki suyu bu A'ya döküyoruz ve A filizleniyor. Nah kocaman bir nota oluyor sana. <laughs> O zaman elimizde şu anda A diye bir şey kalmadı. O zaman şu anda elimizde A değil D harfi oldu. Biz bu D harfini ayna efekti olarak ters çevirdiğimizde elimizde iki tane B olmayacak mı? Demek ki B harfleri de kardeşmiş abi. <laughs> Hakikaten bağlantı kuruyorum. <laughs> O zaman elimizde iki tane B harfi var. Yani nota var aslında. B harfi değil bunlar. B fonksiyonu AX eksi B'ymiş. Yani aslında buradaki her A B'nin ta kendisi. Yani fx fonksiyonu bx eksi b oluyor abi. B fonksiyonu da bx eksi 2'ymiş. Bunları böyle toplarsak buraya eksiyle çarptık. Na burası artı oldu. Burası silindi. Bize eksi 2 artı b diye bir şey geldi abicim. Buradaki eksi 2 artı b öyle dursun. Belki de hiçbir halta yaramayacak ama olsun. Benden a ve b'nin çarpımını istemiş. Yani a zaten b değil miydi? Yani nota değil miydi? Bize Notanın karesi geldi. Evet. Peki bu hangi nota? Aa, videonun başlarında karşılaştığımız, hatta A'yı büyütüp D'ye dönüştüren Emel'in şişesi vardı ya, hani Emel'in su şişesi. Ondan azıcık su kalmış. O azıcık kalan su aka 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 aha da şuradan bir yerden gelmiş. O artan su akıp na şu 6'yı bulmuş. 6'nın bu büklüm hali yine aynı o A harfi gibi nah böyle dikelip ayrı bir notaya dönüşmüş. Yani buradaki gizli notayı bulduk. Cevap 6'ymış. Aşağıdaki Venn şemasında 2 ile kalansız bölünen tam sayılar kümesi, 3 ile kalansız bölünebilenler, 12 ile kalansız bölünebilenler bir şey. Şimdi abicim 2 ve 3 rakamı zaten 12'yi buradan tam 2'ye bölüyoruz yani. Gel elimizde 1 ve 2 kalıyor. 2'ler birbirini götürüyor. Geride elimizde 3 kalıyor. Bir de 1 kalıyor. Bu rakamlar bizi burada beklesin. Abicim buradaki mevzunun aynısını burada da yapalım o zaman. 24, 42, 4, 4, 2, 2. Bunlar birbirini götürdü. Geriye 18 kaldı. 18'i de 2'ye bölüyoruz. 1 1'i götürdü. Geriye 8 kaldı. 3 kaldı. Bu 8 ile 3'ü böyle yan yatıralım. Al sana böyle yüze benzer bir tip çıkmadı mı abicim? Hatta gözleri de koy böyle. Az da dişlek olsun. Evet. <laughs> Bu ne lan böyle? <laughs> Abicim A ve B kümelerinin kesiştiği bu C bölgesinin rengi zamanında matkapla boya yapmaya çalışan adamın boyamaya çalıştığı yer değil mi? O zaman buradaki karakter o ölen matkabın ruhunun yüzü olabilir. <laughs> Allah'ın manyak psikopat boyacısı geri geldi. Yüzünün böyle saçma sapan olması da demek ki dirilmesiyle alakalı bir şey olabilir. Yani özetle burada gördüğümüz karakter matkaplı boyacının zombi halinin bizzat kendisi abicim. Yani şu anda tehlike halindeyiz ve bu zombiye saldırmak için elimizde hiç silahvari bir şey yok. Hakikaten lan ne bok, şu an hakikaten çaresiz kaldım. <laughs> Hemen bir şey bul. Zamana ha buldum, bu kutuyu aldım. Bu kutu güya sandık gibi bir şeymiş. Tamamdır abicim. Bu C de cephaneliğin C'siymiş. Bu sandukanın içinde 50 milyon tane silah var. Hemen aldım bir tane ufak pistol olsun, keleş olsun fark etmez. Çat diye kafasına vurdum. Oh. Tamam, kurtulduk. <laughs> Artık bu boyacının pembeyle olan imtihanı ne kadar fazla olduysa kanı bir süre sonra pembe akmaya başlıyor. Kanı pembe akan değişik bir boyacıdan başka bir şey değil ki, herhalde zombi olmasıyla alakalıdır bu da galiba. Kanının rengi uçmuş demek ki. Abicim bu arada bu zombi nasıl öldü? Yalnız öldü. Yani bu zombi yalnız bir ölü oldu. Cevap gene yalnız bir. <laughs> Evet, dik koordinat düzleminde 0-3 aralığına tanımlı fx, gx fonksiyonlarının grafikleri nah burada verilmiş koordinat sisteminde. Şimdi buradaki mavi renkte fonksiyonu görünce aklıma deniz geldi. Anasını satayım. Ulan virüs yüzünden dışarıya çıkamıyoruz. Mahalleye çıkamıyoruz. Yine de insan yaz geldi ya böyle yağmur mağmur boşver, insan denizi özlüyor abicim ya. Biraz da oradan böyle, anlatabildim mi? Özlem giderme maksadıyla bir nevi biz buradan aynı renkte, aynı rengi tutturduk herhalde şu an, aynen öyle. Biz güzel bir deniz manzarasını şuraya bir çizelim abicim. Ne güzel abi, burada deniz manzarası böyle mavi renkte güzel bir renkti, böyle insanın içini açar böyle soğuk renklerden birisi olmasına rağmen falan derken Koordinat sisteminde bir de kırmızı renkli bir fonksiyon bizi buluyor. G fonksiyonu. Peki bu kırmızı kan rengi olabilir mi? Peki kan nereden geliyor abici? Demek ki denizde ölü birisi varmış abi. Nah burada hemen ölü. Al. Hemen içimizi karartalım abi. <laughs> Hemen içimizi karartalım. Adamı bir nevi yeni öldürmüşler. Her yer kan revan içinde. Peki koordinat sisteminde bu ölen kişinin nerede olduğunu bulduk mu abicim? Bulduk tabii ki de. Orijindeki sıfır bu adamın kafası oluyor aslında. Adam burada yatıyor abi. Evet adamımız gece 3 civarlarında öldürülmüş. Ondan sonra fırlatmışlar bunu, böyle denize düşmüş. Denizden sonra bata bata ortalama 3 kilometre aşağı. <laughs> Peki gecenin 3'ünde bu adamı öldüren kişinin kim olduğunu görebildik mi? Hayır. Peki o kişi kaçtığında onu adam akıllı yakalayabildik mi? Yok. Yolları şaşırdık. Peki niye? Çünkü ortam sisliymiş. Peki sis nereden geliyor? Aha da buradan geliyor. Fog. İşte sis <laughs> buradan geliyor. Ortalık hayvan gibi sisli olduğu için biz kendi burnumuzun ucunu bile göremiyoruz. Bu cinayeti işleyeni nasıl bulabiliriz? Evet, burada iki tane A harfi gördük. Bu A harfleri de birbiriyle kardeş olan, dost olan harflermiş. Ama bunlar birbirleriyle kavga etmişler. Aralarına artık bir çizgi koymuşlar. Sonra biz de aldık bu çizgiyi buraya koyduk ve buradaki golf kelimesi şuraya gelen çizgiyle golfe dönüştü. Yani bu adam golf oynarken öldürülmüş. Ve buradaki işaret galiba elemanıdır işaretiydi bu, eğer yanlış hatırlamıyorsam. Bu işareti aldık, buraya çizdik. Bu E harfinin üzerinde biraz yoğunlaşırsak, mesela burayı biraz uzatabilirsek, bu birazcık oka benzemedi mi? Demek ki adam golf oynarken birisinin uzaktan attığı okla ölmüş. Golf oynarken denize düşmüş işte. Olayı çözdük. Abicim oku atan kişi hedef uzakta olduğuna göre ok konusunda bayağı tecrübeli, bildiğim profesyonel mi? Zaten adamın aslında bu okla öldürüldüğü burada başından beri aşikarmış. Koordinat sistemindeki bu iki tane ok adamın bir nevi etrafında olaraktan bize gizliden işareti vermişler zaten. Bu apsis ve ordinat bize gizliden gizliye bu adamın ok darbesiyle öldüğünü gösteriyormuş. Zaten bir tane ok da biz çizdik buraya. Adam hakikaten okla ölmüş olabilir ama. <laughs> Benim çizdiğim oku boş ver. Orijinalde koordinat sisteminde apsis ve ordinat var. Yani hikayenin mantığına göre iki tane ok var. Demek ki bu adamı iki kişi öldürmüş olabilir. Peki o iki kişi kim olabilir? Arıyoruz, arıyoruz. Aha da bulduk. Aa, kardeşlerin ta kendisi. Belki de kavga etmelerinin sebebi buydu. Adamı sen öldürdün, ben cinayet işlemeyecektim diye aralarında tartışma çıkmış olabilir. Peki bu iki kardeşten birisi birisine kıymış olabilir mi? Onu bilemiyorum. O kadar da hikayeyi uzatmaya korkuyorum. <laughs> Hikayeyi uzatmaya korktuğumuza göre artık soruyu bitirebiliriz.
Sorunun cevabı ne olabilir acaba? Sorunun cevabı acaba bu olabilir abicim. Al 5 şık. <laughs> Al sana cevap. <laughs> Deniz ve Eylül sordular seni neredesin? <laughs> Vallahi müziğe giresim geldi. Ellerindeki yumurtaları ve her birinin içinde 60 milimetre yağ bulunan şişelerdeki yağları aşağıda verilen sıra ve oranla karıştırmışlar. Saç maskesi yapmak istiyorlarmış. Böyle bir karışımda bulunacakmış bu iki tane işsiz ablamız. Şimdi buradaki denizin demin öldürülen adamın atıldığı deniz olduğunu söylersek o zaman demek ki o adam da aynı zamanda Eylül ayında ölmüş olabilir. Nasıl bağlantı kuruluyor <laughs> bak bak. O zaman yumurta mevzusuna giriş yapak direkt. Artık diğer cinayet hususunu boşver. O dosya kapandı. Elimizde şu an bir tane yumurta var burada. Bu yumurta pek yumurtaya benzemedi ama olsun. Nasıl saç maskesi yapacağını bilmeyen Deniz ve Eylül internette araştırma yaparken yanlışlıkla bir Twitter hesabının paylaştığı bilgileri görünce Twitter hesapları olmadıkları için hesap açmak zorunda kalmışlar ve işte bu yumurta da oradan geliyor zaten. <laughs> Sonra durduk yere bir anda Twitter amblemindeki kuş geldi buraya, cik cik kondu abicim. Bizim Twitter'daki amblemdeki kuş burada böyle dursun. Bir miktar badem yağı. Buraya bir tane bademi çizdik abicim. Badem burada duruyor. Bir de burada argan yağı varmış. Argan yağını da şurada bardağın içinde çizdik abicim. Bir de burada zeytinyağı varmış. Buraya da bir tane zeytin çizdik. Badem yağının bademini aldık. Zeytinyağını zeytinyağını aldık. Argan yağının olduğu gibi kendisini aldık. Bir de burada neymiş, yağ karışımı için bir tane yumurta. Yumurta da zaten buradaydı. Hatta Twitter'daki kuş bile var. Zaten bir kuş sütü eksikti. Onu da alacağız biraz. <laughs> Her birinde yalnızca iki çeşit yağın bulunduğu bu iki karışım elde edilirken Deniz bir şişe argan yağının tamamını, Eylül'de iki şişe zeytinyağının tamamını kullanmış. Ama mantıken elimizde argan yağı ve zeytin diye bir şey kalmadı. Elimizde Twitter hesabı var, badem var, kuş var. Başka şu an hiçbir bok yok elimizde. Abicim biz burada soruyu çözmeye çalışırken Twitter'ın kuşu geldi, bademi aldı, uçtu, kaçtı gitti. Şu anda elimizde sadece yumurtanın ta kendisi kaldı. Abi biz de buraya o zaman bir tane tava çizelim. Bize de yapacak tek bir şey kaldı. Bu yumurtayı alıyoruz abi, tavaya kırıyoruz, yiyoruz anasını satayım. Bu kadar basit. Soruyu çözmeye gerek yok. Peki ocakta ortalama kaç tane göz oluyor? 4 tane değil mi? O zaman cevap 4. Bir yatak firması ABC olmak üzere 3 tür yatak üreterek satmaktaymış. Buraya 3 tane yatak çiziyoruz. Sattığı bu yatakların bir kısmı müşteriler tarafından firmaya iade edilmeye. Ya bir kısmı ne geri zekalı, kaç tanesi? Söyle ona göre sileceğim burada. Bir ay boyunca firmanın yataklara ait satış miktarını sayacağım. Ha, şurada 50 tane şey tamam, ha biz takıldık. Burada bir şeyler buluruz biz. Tamam, soruya gerek yok. İade yüzdesi verilmiş burada 7, 12, 14 gibi rakamlarla, değerlerle. Yatak türleri de nah burada. Şimdi çizim sırasına göre değerlendirelim. A yatağı buymuş.
B yatağı buymuş, C yatağı da buymuş. A yatağının iade yüzdesi 7'ymiş, B'nin 14'müş, C'nin de 12'ymiş. Abicim kıçı kırık bir teori olarak böyle düşünürsek bu yatağı 7 kişi kullanmış. Bunu 14, bunu 12. O zaman işi biraz daha cozutalım abicim. Bu yatakta aynı anda 7 kişi var şu anda. Bu yatakta aynı anda şu anda 14 kişi var. Burada da 12 kişi var. Abicim buranın 120 derece olduğu söylenmiş. Bu 120'nin 12'siyle buranın 12'sini atarsak burası 0 derece oluyor. Yani burası komple gidiyor. Elimizde artık C yatağı diye bir şey kalmadı. Bunu buradan sil, onu da burada. Her yerden elimizden geldiği kadar C'yi bir silek. Yalnız karalarken tesadüfen sadece C'yi bıraktım burada. Nispetmiş gibi. Defol git lan kabus gibi. Abicim demek ki 12 tane kişi yataksız kaldı. Bu 12'yi bir şekilde A yatağına ve B yatağına bölüştüreceğiz. Abicim böyle bir şey dikkatimi çekti. Bu yüzde işaretini azıcık böyle sola doğru kaydırdığımızda elimize şöyle bir işaret çıkmıyor mu? Yani sanki yine iki tane küçük O harfi kardeşmiş de ayrılmış gibi mevzu var. Bu iki tane kardeş birbiriyle kavga ettiğine göre ayrı yataklarda yatmak istiyor. Gerçi normalde de ayrı yataklarda yatıyorlardır da <laughs> neyse işte. Demek ki bu O'lardan birisi A'da yatacak. Bu O'lardan diğer bir tanesi de B'de yatacak. Tabi bunlar O mu 0 mı ne boksa ben O diye şu anda lanse ettim. Hadi ilerleyelim artık. Abicim bu O harfleri şimdi öz kardeş değil miydi? Abicim öz kardeşler birbirleriyle hayvan gibi kavga ederse psikolojik olarak ve genetik olarak birazcık moralleri bozulur. Agresif olurlar. Demek ki A yatağındaki O harfi bu 7 kişiyi kovuyor. B yatağındaki bu O harfi de 14 kişiyi kovuyor. O zaman buradaki bu 14 kişi ve 7 kişi ayrı kalıyor. 12 ile birleşiyorlar. 14, 12, 7 toplam 33 kişi şu anda boşta kaldı mal gibi. <laughs> Şimdi soruyu okuyup bir şekilde işin içinden çıkmam lazım. Bu ay boyunca A tür yataklardan 600 tane satılmış. Haydi buyur işte. <laughs> Ve bir ay boyunca satılan B tür yataklardan da 168 tanesi iade edilmiş. Buna göre bu ay boyunca satılan A ve C tür yataklardan toplam kaç tanesi iade edilmiş? Şimdi C yatağı zaten yok olmuştu, gitmişti. Geriye A yatağı kaldı. A türü yatak toplam kaç tane iade görmüş? Şimdi 7 kişi vardı burada. O geldi 8. O 7 kişiyi kovdu. Kaç kaldı? 1. O zaman cevap 135. <laughs> Niye? Bilmiyorum. Konuyu bağlayamadım abi. 135'te geç. <laughs> Aşağıda üzerlerinde 6, 8, 10 ve 12 sayıları yazan 4 tane kart gösterilmiş. Evet, burada bir kumarhanenin herhangi bir yeşil çuhalı masasını görüyoruz büyük ihtimal. Kartları gösteren Yiğit kartlardan rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım 1/3. Yiğit Allah belanı kalırsın geri zekalı. Niye böyle bir şeyle uğraştırıyorsun bizi be? Ya manyak mısın sen? <laughs> Yiğit'i buraya kumarbaz bir pislik pezevenk olarak çizmek istiyorum. Yiğit'e şu anda çok ayar oldum. Allah'ın geri zekalısı. Yaşla alakalı bir hususu. Niye bu kadar karışık? Niye böyle alengirli bir yere soktun? Aptal! Mal! <laughs> Evet, Yiğit'i adam akıllı çizemedim. Üstünde pardösü varmış gibi bir şey oldu. Neyse artık işte.
Üstünde pardösü varmış, o yüzden böyle kalabalık görünmüş. Tamam hadi. Yiğit şimdilik böyle pardösü giymiş, etrafta süper kahraman gibi gezen kumarbaz bir ibne oğlu ibneden başka bir şey değil abi. Madem burası kumarhane, o zaman bu kartların altına böyle yeşil çuha tarzı bir şey çiziyoruz. Mevzu tamamdır abicim. Bizim hiç olasılıkla molasılıkla işimiz yok abicim. Bu 1 bölü 3 alıyor, normal sırayla bir sayı olarak yazıyoruz. Elimize 13 diye bir sayı geliyor. 13 uğursuz değil miydi? Yiğit'cim dikkat et ya da etme. İnşallah 13'ün uğursuzluğuna gidersin Yiğit. Sana hakikaten çok sinir oldum. <laughs> Evet abicim, şöyle bir şey dikkatimi çekti. Kartların üstündeki desenlerin rengi ne abicim? Pembe. Abicim pembe deyince artık bu videoda aklımıza kim geliyordu? Hayır, olamaz. <laughs> Da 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 dan. Da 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 dan. Evet, Allah'ın belası olmayasıca matkaplı boyacı geri geldi. Hem de üstünde bayağı bildiğin aynı renkten de bol bol kan var, revan var. Pislik ölmüyor, kafasına sıktık daha bunu, cephanelikten silah çıkardık. Bu niye daha yaşıyor ya? Evet, el birliğiyle sorudaki en gıcık olduğum iki karakteri aynı yere sokmayı başardım. Demek ki 13'ün uğursuzluğu şu an beni buldu. <laughs> Ya bu kadar mı beni bulur ya? Oğlum bir dakika ya, bu kartların üstündeki renkle bizim bu matkaplı boyacının kanı ve daha doğrusu ta başlangıçta kullandığı renk aynı olduğuna göre bu geri zekalı boyacı da mı kumarbazmış lan? O zaman bizim bu kumarbaz Yiğit'i de tanıyor olabilir mi acaba? Bak işin rengi değişiyor yavaş yavaş. İşte işin rengi değişiyor. O işin rengi de pembe oluyor yavaş yavaş. <laughs> Biz de zombileşiyoruz. <laughs> Mesela bizim bu matkaplı boyacı zamanında çok zengin birisiymiş ve dünya kadar parasıyla birlikte kumar batağına saplanmış. Sürekli gitmiş bu mekana ve belki de bu kumarbaz Yiğit'i de oradan tanıyormuş. Dünyanın parasını kaybetmiş, hiçbir meskeni kalmamış, serveti kalmamış, tamamen çökmüş. İş olarak da bu boyacılığı bulmuş. Biz ne yaptık peki arkadaşlar? Bu boyacının elinden mesleğini aldık. Boyaması gereken o duvarı biz boyamıştık, hatırlıyorsunuz değil mi? Yani adam 40 yılda bir iş bulmuş, onu da yaptırtmadık. Yani biz de biraz suçluyuz aslında. Adamın sinirlenmesinde hak var da geri zekalı kumar batağına saplanmasaymışsın o zaman. Haramdır, niye bulaşıyorsun böyle işlere? Geri zekalı zombi. Niye kumar <laughs> bulaşıyorsun? Tam zombi bana saldıracakken Yiğit arkadan hop diye sesleniyor. Zombi arkasını dönüyor, Yiğit'i görüyor. Yiğit'i gördükten sonra o eskide yaşadığı her şey bir anda depreşiyor böyle. Ve bizim boyacı bir anda eski haline olduğu gibi geri geliyor. Eski haline dönen boyacı yavaş yavaş normal insan haline alıyor. Yiğit'i tanıdıktan sonra nefreti sabit kalıyor ama aynı nefret bana değil bu sefer Yiğit'e karşı oluyor. Bütün parasını sömürdü ve Yiğit de boyacının parasıyla zengin olmuş zaten. Vay ibne oğlu ibne. Üstündeki pardösüyü de ondan mı aldın lan? Pislik. <laughs> Boyacı ellerinin pozisyonunu bile değiştirmeden resmen aynı nefretle saldırıyla Yiğit'e doğru gidiyor. Ve Yiğit pardesüsünün içinde sakladığı silahı zırt diye çıkartıp tekrardan boyacıyı çat diye kafasından vuruyordu. Boyacı kendisine gelmişti, o yüzden kanı tekrar kırmızı olmaya başladı.
Bu sefer boyacı komple ölüyor. Hiç zombi mevzusu falan da olmuyor. Ve ben aslında şu andan itibaren boyacıya üzülmeye başlıyorum ve bu Yiğit'e karşı da daha da beter bir nefret barındırmaya başlıyorum. Yiğit boyacıyı öldürdükten sonra uzaktan beni gördükten sonra gaza geldiği için ve kafası köpürdüğü için pezevengin uzaktan beni de silahla tehdit ediyor. Benim elimde silah yok. Etrafta şu anda kendimi savunabileceğim adam akıllı neredeyse hiçbir şey yok. Ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyorum. Aha buldum. Biz zamanında bu 1 ve 3 sayılarını alıp burada 13'e çevirmemiş miydik abicim? Yani buradaki kesir çizgisi boşta kaldı. Ben bu kesir çizgisini alıyorum abicim. Ok işaretine dönüştürüyorum. Ve bu ok işareti zamanında okla öldürülüp denize atılan adamın okunun ta kendisiymiş. Ben bu oku alıyorum, fıt diye bir fırlatıyorum. Yiğit'in tam kafasından itibaren saplıyorum. Yiğit silahıyla refleksini sağlayamadan güm diye aşağı düşüyor. Ve Yiğit de geberip giden matematik dünyasının namussuzları olaraktan nam salıyor abi. <laughs> Evet, şu anda ne Yiğit kaldı ne de boyacı kaldı. Elimde şu anda bir tek ok kaldı. Ok da işte Yiğit'in kanıyla falan dolmuş. Şöyle iz verelim. Demek ki ortaya ne çıkıyor abicim? Demek ki ben o golf oynayan adamı öldüren kişiymişim abicim. Bir şey diyeceğim. Hani adama iki tane A harfi öldürmüştü? O zaman ben iki tane A'dan birisi miymişim? Hiçbir şey anlamadım abi, yok. Ben niye kendimi suçlu ilan ettim lan? <laughs> Ya niye olay bir? Hakikaten 13'ün uğursuzluğu beni buldu abi. Tamam. Gelin tutuklayın beni abi. O zaman sorunun cevabı 2 dakikada işaretliyorum sorunun cevabını ve ifade vermeye gidiyorum abicim karakola. Sorunun cevabı 18 olsun çünkü biz buna değeriz. <laughs>